Küçük Menderes Havzası'na baktığımız zaman yılın 3 mevsiminde ürün alınabildiğini ve birçok ürünün bu bölgemizde üretilebildiğini görüyoruz. Tabii ki buradaki tarımsal üretimin desteklenmesi açısından Ar-Ge çalışmalarının yapılması ve bu bölgedeki üretimin katma değerinin arttırılması çok büyük bir önem arz ediyor. Bu bölgemizdeki en önemli kooperatiflerimizden biri olan Bademli Tarımsal Kalkınma Kooperatifimizin yürütmüş olduğu ve ajansımız tarafından desteklenmiş olan Doku Kültürü Laboratuvarı projesi açıkçası çok önemli bir proje olarak karşımıza çıkıyor.
Bitki doku kültürü dışarıdan aldığımız bitkilerin aseptik koşullarda çoğaltma işlemidir. Alınan bitkiler dışarıdaki ana bitkinin birebir kopyası olarak çoğaltılır. Daha sonra da üreticiye teslim edilir. Üretilen anaçlar da fidancı tarafından aşılanarak bir fidan elde edilmiş olmaktadır. Bitki doku kültürü laboratuvarımızda kiraz, şeftali, erik, ceviz, fındık, armut gibi meyve anaçlarını üretmenin yanı sırasında yeni şeftali türlerinde ıslahını yapmaya çalışmaktayız.
Arazi koşullarından ve damızlıktan almış olduğumuz bitkisel materyalleri ilk önce laboratuvar koşullarında yüzey sterilizasyonunu gerçekleştiriyoruz. Daha sonra yüzey sterilizasyonundan sonra kabinler içerisinde ilk tüpe alımlarını ben gerçekleştiriyorum. Buradaki tüplerde 2-3 hafta sonra büyüme gerçekleşiyor. Sürgün dediğimiz olay gerçekleşiyor. Sürgün gerçekleştikten sonra bunları çoğaltıma alıyoruz. Çoğaltım aşamasından sonra seraya çıkartıyoruz bitkilerimizi. Daha sonra seraya çıkarttığımız bitkileri özel torflar içerisinde dikerek büyütüyoruz. Ve 15-20 santim boyutuna geldiğinde genellikle ortaklarımıza ya da proje bitkilerinde lazım olan her şey için kullanabiliyoruz.
Seralarda alıştırılan bitkiler üreticiye, yani fidan üreticisine teslim ediliyor. Fidan üreticisi bunu toprağa diktikten yaklaşık bir yıl kadar sonra üzerine istediği çeşidi aşılama işlemi gerçekleştiriliyor.
Süreç içerisinde meyve fidanının hem yurt içinde hem yurt dışında artan talep, özellikle pandemi sonrası dönemde de Artarak görmekte olduğumuz talep sonucu eski tesisin üretim tesislerine olan uzaklığını ortadan kaldıracak, böylece üretim, depolama gibi tüm fonksiyonların entegre bir şekilde yapılacağı yeni bölgedeki alana taşınmış oldu. Böylece artık Bademli Fidancılık Kooperatifi bu tesiste tüm üretim faaliyetlerini, depolama faaliyetlerini entegre bir şekilde yapabilecek. Böylece yurt içi ve yurt dışı artan talebe daha etkin bir şekilde cevap verebilecek hale geldi.
Azerbaycan, Özbekistan, Kazakistan gibi, Türkmenistan gibi ülkelere önemli ölçüde ürünler satmaktayız. Hem biz satmaktayız hem de yetiştirmiş olduğumuz dünyada rekabet edebilecek ortaklarımız da pazar yapmaktadırlar. En az 30 tane ortağımız bugün dünya pazarlarında yetiştirdikleri ürünleri pazarlamak için uğraşmaktadırlar ve pazarlamaktadırlar.
Bir diğer projemiz olan dış mekan süs bitkileri Genç Fide Üretim Tesisi projemizde de bu doku kültürü laboratuvarı projemiz çok büyük bir tamamlayıcılık arz ediyor. Aynı zamanda dış mekan süs bitkilerinin de yine doku kültürü laboratuvarında yetiştirilmesi, anaç fidanların üretilmesiyle birlikte yine özellikle bu sektörün katma değerinin arttırılması ve ihracat potansiyelinin yükseltilmesine yönelik önümüzdeki dönemde önemli hizmetler verilecektir.
İzmir Kalkınma Ajansı, Doku Kültürü Yöntemiyle Fidan Klon Anacı Üretim Tesisi projesini, meyve fidesi üretimi konusunda Türkiye'de önemli bir yere sahip olan Bademli'de hayata geçirdi. Laboratuvar ortamında klon yöntemiyle steril ve sürdürülebilir şekilde üretilen meyve fidanları ihracatta da kendisinden söz ettiriyor. Bölgenin potansiyelini ortaya çıkaran projenin hedefi, tarımsal kalkınmayı ve istihdamı desteklemek, tarımsal üretimde dışa bağımlılığı azaltmak, ihracatı arttırmak.